Bugün bir tane oyun oynadım. Oyunu oynadıktan sonra, bitirdikten sonra kendi kendime dedim ki ben bunu inceleme videosunu çekip neden insanlara anlatmadım? Sonra Berkan'ı aradım. Berkan, elimde muhteşem bir fikir var. Kanala yeni bir konsept getirebiliriz. Dedi söyle. Söyle bakalım. Benim tek işim oyun oynamak. Tek işim değil ama yine de bol bol oyun oynarım dedim. Sonra neden biz bunu videoyu çekip atmıyoruz dedim. Yani ben bunun incelemesini neden yapmıyorum dedim. Olabilir dedi, olabilir dedi. Şimdi bir tane oyun bitirdim, yeni bitirdim dedim bak. Daha yeni bitirdim, dedim ki ben bu oyunun incelemesini çekeyim. Ki zaten ben durmadan oyun oynarım. Dedim ki her oyunu bitirdikten sonra ben bunun bir güzel incelemesini çekeyim. Bu huzur dolu oyunumuzun incelemesini çekmeye karar verdim. Bu huzur dolu oyunumuz ne? Bir tane abimiz var. Adı Joseph. Eşi var, Rachel. Bu adam uyurken bir tane rüya görüyor ve kalkıyor. Kalkınca karısına gördüğü hikayeyi anlatıyor. Bu hikayede bir tilkinin ölen yavrularını bulmak için ilk ağaca varmasının hikayesi. Tabii bu adam bu hikayeyi anlatırken kendi yaşamında geçmişlerini anımsıyor ve biz aslında Joseph'in rüyasını oynuyoruz. Bu rüyada bu tilkinin ölen yavrularını bulmak için ilk ağaca varması. Aslında bu bir yürüme similasyonu diyebiliriz. Sadece güzel bir ortam eşliğinde oradan oraya gidiyor. Tilkinin belli yerlerde kazarak Joseph'in anılarını tekrardan gözümüze getiriyor. Bu kazma yerlerinde önümüze gelen anılar genelde diyalog şeklinde karısıyla birlikte olan konuşmalarını bize gösteriyor. Oyunun hikayesi genelde aile üzerine kurulu. Yani genelde değil. Oyunun hikayesi aile üzerine kurulu. Eşimiz var. Joseph'in eşinin annesiyle olan ilişkisi ve bizim babamızla olan ilişkimiz bize anlatılıyor. Genelde yani aile üzerine kurulu bir şey. Genel aslında oyun psikolojik ya. Psikolojik denilebilir. Oyun psikolojik ve aile yapısına çok uygun. Atmosfere gelecek olursak hep böyle cafcaflı bir şey yok. Bazı yerlerde bir tık daha karanlık olmasına rağmen atmosfere bittim yani. Müthiş bir atmosferi var. Oyunun seslerine gelecek olursak kuş sesi, yağmur sesi gibi etkenler müthiş. Yani yeri geliyor rüzgar, yeri geliyor yağmur, yeri geliyor şelale. Bize o etkiyi gösteriyor. Oyunun müzikleri de güzel. Genelde farklı ortama geçerken müzikler de değişiyor. Durmadan hani arkada bir playlist yok. Sadece ortamdan ortama geçerken müzikler değişiyor. Yani cidden huzur verici bir oyun. Yani yürüyorsun, yürüyorsun. Hikaye bir tık sizi şey yapıyor yani. Düşündürüyor. Bir tık üzülebilirsiniz aslında yani. Kişisine göre değişir bu. Oyunun fiyatı Epic Games'te 17, Steam'de de 18,5 lira olarak karşımıza çıkıyor. Oyun 15-22 Nisan arası ücretsiz Olduğu için ben bu fırsatı kaçırmayıp hop kütüphaneme attım. Kütüphaneme attıktan sonra dedim ki ben bu oyunu neden oynamıyorum? Çünkü bu tarz oyunlar, bu tarz huzur verici, gönlümü rahatlatan oyunlar her zaman ilgimi çekmiş. Dedim oynayayım. Baktım 1 GB. Müthiş. Hemen indirdim. Tak oynadım. Oyun 1-2 saat arası sürüyor. Tabii şimdi eğer şey yapmak isterseniz, ortamın güzelliğine kapılıp daha yavaş ilerlemek isterseniz daha da uzun sürebilir. Bu yıldız şeklindeki şeyleri ne işe yarayacağı hakkında hiçbir fikrim yoktu. Bazı yerlerde uzakta kalıyor, bazı yerlerde önümüze çıkıyor. Yani toplayınca ne oluyor? Yani sırf daha fazla yol gitmeye değer mi diye düşündüm. Değmez. Oyunun sonunda bize, burası spoiler'a giriyor. İsteyenler hemen şu dakikaya ilerlesin. Oyunun sonunda bizim bu tilkinin ölen yavrularına bir mesaj verme seçeneği var. Burada da yakaladığımız yıldız sayısı kadar karakter seçeneğimiz oluyor. Bir tek o işe yarıyor yani, hiç yakalamasanız, hiçbir mesaj göndermeseniz de olur yani. Saçma sapan eklemişler oyuna. Onun hiçbir mantığı yok. Farklı yerlerde şeyler oluyor hani adamın geçmişine dair izler oluyor. Mesela bir yerde şey vardı. Neydi onun adı? Puzzle vardı. Puzzle'da adamın babasının yaptığı işle ilgili şeyler vardı. Ben şahsen oyunun 18,5 lira değerinde olduğunu düşünmüyorum. 1 ya da 2 saat için 18,5 lira vermek bana biraz mantıklı gelmiyor. İndirime düştüğü zaman alınabilir. Ya da dediğim gibi 22 Nisan'a kadar süreniz var. Alacaksanız hemen alın derim. Sistem gereksinimleri hakkında konuşmak gerekirse, benim çok iyi bir sistemimin olmamasına rağmen oyunu en yüksek grafikte kaldırdı yani o konuda sıkıntı yok. Yani kötü sistemlerde de oynanabilir bir oyun. Oyunun yaş aralığına gelince herkes oynayabilir. Hayatında ilk defa oyuna başlayacak bir kişi bile bu oyunu oynayabilir ki ben aslında bunu öneriyorum. Güzel bir oyun, huzurlu bir oyun, kafa yormuyor, psikolojinizi kötü etkileyecek bir tarafı yok. Oyunun zorlayıcı bir tarafı da yok. Hani bir iki yerde takılıyorsunuz ama onu da hemen geçebilirsiniz. Ya ben oyunu sevdim yani. Güzel 1-2 saat geçirilecek bir şey. Ama dediğim gibi para vermem ben buna da para vermem kardeşim ya. Kardeşim buna da para verilir mi ya? Bunun ne bu ya? Altı üstü tilki yürüyor, sen onu izliyorsun ya diyecekseniz demeyin. Öyle bir şey yok. Kesinlikle öyle bir şey yok. Gayet güzel hikayesi var. Oyun bitirince bir tık duygulandım. Bir tık küçük azıcık duygulandım. Oyuna 10 üzerinden puanım 7. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.